Muharrem matem sürecinin on birinci günündeyiz bugün. Meydanımızın çerağını uyandırıp lokmalarımıza destur vereceğiz. Arkasından da lokmalarımızı paylaştıktan biraz da ortalığı toparladıktan sonra da heh, muhabbetimizi paylaşacağız sizlerle. Ee, ama e, her şeyin önünde <clears throat> bizim muhabbetimizde, çerağımızda, erkanımızda gönül birliği olmadan olmaz. O nedenle şöyle aranızda umarım yoktur zaten. Gene soralım, dargınınız, kırgınınız, küskününüz var ise dile gelsin, bile gelsin, özünü ve özrünü meydana koysun. Bu meydan ar meydanı değil, er meydanıdır. Ee, dilli başlısınız. Varsa bir havalet buyurun.
Allah eyvallah.
Gönüller bir mi canlar?
Allah eyvallah.
Birbirinizden hoşnut musunuz?
Allah eyvallah.
Birbirinizden razı mısınız?
Allah eyvallah.
Hak da cümlenizden hoşnut ve razı olsun. Bismişah, Bismişah, Allah Allah.
Allah Allah.
İlimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Düşünce karanlığına ışık tutanlara ne mutlu. Medet ya hay, hakkın ol yüce varlığı adına. Mürvet ya hay, erenlerin nurluğu aşkına. Medet ya hay, Ali'nin erliği, hünkârın ve cümle tahtel zemin yatan ocak ulularının pirliği aşkına.
Allah.
Desturu pirden, izni mürşitten. Çerağımız gönüller nuru ola.
Allah.
Hak erenler gönüllerimizdeki nuru, düşüncelerimizdeki ışığı hiçbir zaman eksiltmeye.
Allah.
Her türlü karanlık, her türlü insana yaraşmaz düşünce bizlerden uzak ola.
Allah.
Üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların, on iki sadrı velayet nuru alanın, on dört masum pak, on yedi kemerbestin, cümle eren evliyaların, hüsnü himmetleri de, keşfi kerametleri de cümle canlar üstünde daim ola. Hak erenler, gördüğümüzü güzelliklerle ileriye taşımak, gelecek nesli bizim bildiklerimizle donatmak, onların daha ileriye gitmesini sağlamak olan görevimizi ibadet defterine kaydeyleyen.
Allah.
Nuru Nebi'den ola, Keremi Ali'den himmet de cümle erenlerden gerçeğe hü aşk ile. Eyvallah, hep gönüller nur dolsun. Bismillah Allah Allah.
Allah.
Evveli hak diyelim, daim eyvallah diyelim. Geldi erenler lokması, ey gaziler şah diyelim. Hak vere bizler yiyelim, gerçekler demine hü diyelim.
Hak erenler sofrayı kucaklardan, bereketi bucaklardan, evladı, dirlik ve güzelliği ocaklardan eksik eylemesin.
Allah Allah.
Her zaman sofralarınız dolu olsun, gönülleriniz gani olsun.
Allah.
Meydan lokmaları yiyenlere şifa, yedirenlere delil olsun.
Allah.
Destur olsun lokmaya, keremi evliya gerçeğe gerçeklerden hü aşk ile. Buyurun destur.